Bakın burada ne var? Nerede? Nerede? Bakın burada ne var? Burada ne var? Burada ne var?
Gel.
Yakala yakala yakala. Gel buraya gel çabuk buraya gel buraya.
Isıracak beni.
<laughs> Gel gel. Gel. Duman. Duman.
Onun ismi Duman arkadaşlar.
Duman. Evet, bu bizim kedimizin ismi. Duman. Bakın. Bakın kedimiz kaçtı. Tuttun mu? Bakın, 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 bakın. Bakın. Bakın burada ne var?
Bakın burada ne var?
Bizim burada Duman isimli bir, bir tane kediciğimiz var.
Ama arkadaşlar bunun, bunun ismi Duman.
Bakın şapka koyalım ona.
Bunun bir şey Duman.
Evet.
Babam bunu hastanede almış.
Ay bak.
Evet, hastaneden aldık biz bunu. Veterinerden aldık biz bunu. Bakın bunun tatlışlığına. Bakın bunun güzelliğine. Bunun ismi Duman. Duman gel buraya Duman. Duman gel pisi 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 pisi. <laughs> Gel pisi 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 pisi. Pisi pisi. Getir buraya koyalım. Duman gitti. <laughs> Gel Duman. Anneciğim yakaladın mı? Yine yatağın altına mı girdi? Gel Duman. Duman neredesin?
Aç.
Duman. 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 Çıktık. <laughs> Evet, Duman burada. Duman. Duman. Yakaladın mı annem? Ha, Duman. Aşkım. Bak. Burada kim var? Duman. Duman. Canım. Cuman. Kadircan bu kimin kedisi? Ha?
Bizim
Bizim evde kimin kedisi bu?
Müberra'nın.
Müberra'nın. Biz bu kediyi şeyden aldık. Veterinerden aldık. Çok tatlı bir kedimiz bu.
Tutak gibi.
Bak. Bak.
Araklı birisi, Araklı birisi bakıyordu bunu.
Bak bu da kedi.
Evet.
Bu kediye, bu kediye bir şey olmuş arkadaşlar.
Araklı'dan birisi bakıyordu bunu.
Ee, onun ameliyat parasını adam maliyeti çok yüksek olduğundan adam karşılayamayacağı için veterinere vermiş.
Hmm. Biz de sahiplendik.
Veteriner de aradı böyle böyle diye alır mısın bunu?
Arkadaşlar.
Evet. Biz de aldık kediciğimizi buraya. Uzun zamandan beri bizimle beraber duruyor. Aşıları, her şeyi tamam.
Hadi.
Kadircan'la beraber oynayacak şimdi. Ama öyle korkutma onu Müberra annem.
Bak şimdi bak. Bak ver bir.
Öyle yaparsan korkar. O karnındaki şey e, rahatsızlığından dolayı enfeksiyon vardı.
Ameliyat şeyi.
Ameliyat yeri. Oynat bakayım Kadircan oynayacak mı senden abisi? Hani böyle bir şey yapıyordun ya ona. Bak Müberra o elindekini ver. Elindekini ver bana kızım. Bak şimdi.
Anne.
Anne.
Bak Duman. Tamam sen oynat Müberra gel.
Anne. Ben dışarıda oynamak istiyorum.
Dışarıda mı? Tamam dışarıya da çıkacağız ama biraz hastasın sen. Ateş ölçeri getir de biz senin ateşini bir ölçelim.
Ben kendimi ölçeyim.
Getir.
Tamam sen kendin getir. Kadircan sen Duman'ı oynat bir.
Merhaba.
Gel Duman. Müberra düşürdüğün neydi kızım?
Evet.
Ha?
Ayak dışarıda
Neyi düşürdün?
Arkadaşlar bu kedinin arkadaşlar bu kedinin bir tane olayı var.
Duyulmadı. Bir duyulmadı.
Ver bana Müberra. Arkadaşlar.
Bakalım.
E, Kadircan bunu yap. Müberra ateş ölçeri düşürdü.
Ver bana pillerini.
İnşallah bir şey olmamıştır ona. Bakalım nasıl takacaksın. Şöyle bir şey.
Aç.
E, dipleri aşağıya gelecek.
Bu artısı buraya gelecek.
Yanlış taktın sanırım. Burası aşağıya.
Aa bak artıya yapıyor ya burada. Orası oraya gelecek. Burası böyle gelecek.
Çalıştı mı?
Çalıştı herhalde.
Kapanmadı.
Şu pili otursa çalışacak.
Hangisi?
Şu otursa
Kapat bakalım. Oturdu.
çalıştı.
Çalıştı mı? Kardeşinin ateşi. Önce şeyin, önce dumanın ateşini ölçelim. Duman. Önce bir şey durmasını bekle tam kafasına.
otuz altı nokta sıfır.
Müberra sen ölç ateşin, dumanın şey ateşini. Ama önce bir sönmesini bekleyeceğiz. Ölçelim, önce bir sönmesini bekleyelim.
Ver bakayım mı?
Kadircan bir bırak, dumanı bir bırak, ateşini ölçelim. Bakalım ateşi kaç derece.
Kaçma. Kaçma.
Sönsün Müberra. Söndü mü annem? Bakalım. bir, iki, üç, dört. Hadi beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş.
Söndü. Şimdi ateşini ölç Müberra. Nasıl ölçeceğini bilirsin değil mi annem? Heh, sen kediyi zorlama.
Zaten
Hadi Müberra. Ateşini ölç. Ön taraftan. Dur ben de göreyim seni. Dur. Kaç? Ha yok yapamadık. Sen ver bana ben ölçeyim. Sen ver annem. Önce bir bak seninkini ölçeceğim şimdi.
Ne, ben kendimi
Dur mu Berra?
Dur annem.
ben
Müberra biraz hasta. Hastalandın sen. Ama önce kapanmasını bekle.
Aa bak kedi gidiyor.
Önce biraz kapanmasını bekle. Kapandı mı? Şimdi tut kafana. Şu alın kısmına tam dayamayacaksın. Uzaktan tutacaksın böyle. Tamam mı?
Getirdim onu tekrardan.
Söndü mü? Döndür bakayım bana.
Söndü. Söndü.
Tamam. Şimdi böyle alnına doğru tut.
Fazla kafana böyle dayama abicim.
Kafana dayama.
Birazcık uzaktan.
Birazcık uzaktan.
Evet.
Evet. otuz altı nokta beş.
Tamam. Ateşimiz kaç? Göster bakalım.
otuz altı nokta beş göster.
Göster.
Şimdi ben ölçeyim, ver.
otuz altı nokta beş. Akşam ateşimiz kırk dereceydi. Tamam, abinin ateşini ölç.
Müberra ver bir.
Abinin ateşini ölç.
Müberra abi verir misin abicim?
Bakın açtım.
Tamam, sen kendin ölç.
Sönmedi ışığı, dur.
Ateşi şey ışığının sönmesini bekle.
Söndü.
Heh, tamam şimdi söndü.
Kaçmış Müberra? Kaçmış? Göster bana. Otuz beş nokta dokuz.
Şuramdan ölç.
Dur kapatsın.
Sönmesini bekle. Sönmesini bekle. Duman. Duman.
Mama yiyor.
Duman. Aşkım. Neredesin annem? Mamanı ye bakayım kuzum. Mamanı ye. Ye mamanı anneciğim.
Anne söndü.
Mamanı ye aşkım. Mamanı ye.
Anne söndü.
Tamam getir. Bak şimdi Duman mama yiyor Duman.
Anne bak.
Duman, Duman mama yiyor Duman.
Hadi.
Gelip ateşini mi ölçeceksin Duman'ın? Müberra. Müberra. Ateşini gel ölç Duman'ın. Duman. Aşkım.
Dumanın.
Duman. Duman'ın ateşini ölç annem, kaçmasın. Uzaktan. Uzaktan annem, uzaktan.
Dur duman. Bu mama değil.
Duman dur. Mama değil o. Ha, ışık söndü. Duman'ın ateşini ölç. Tamam.
Müberra abi bir verir misin abicim?
Müberra ateşini ölçemedin. Hep yanlış ölçtün.
Bunun ateşi bitsin.
O kırmızı ışık yanınca yanlış.
Sönsün bir.
Söndü mü?
Sönüyor.
Tekrardan yaptım.
Tamam. Ver Müberra tekrar.
Tekrardan yaptım.
Dur sönmedi bir dur.
Yok.
Müberra durur musun be abicim?
Mama söndü.
Tamam, Müberra'ya ver abisi. Ver. Ah, Duman yine kaçtı.
Ben taştı.
Duman ateşini ölçelim Duman. Duman kaçma bizden. Duman korkma bizden.
Evet.
Ölç annem, ölç. Ölç. Ölçtük mü?
otuz iki nokta sekiz.
otuz iki nokta sekiz arkadaşlar Duman'ın da ateşi.
Buraya al.
<laughs> Tamam aşkım. Duman gel buraya, kapatalım seni Duman.
Ver bir de ben ölçeyim. Dur bir de ben ölçeyim.
Gel gir bunun altına annem. Gel. Duman gel gir bunun altına. Gel gir bunun altına Duman gel. Duman. Okus pokus yapacağım şimdi arkadaşlar. Okus pokus yapacağım. Duman buradan kaybolacak.
Duman bu kutunun içinden kaybolacak. Şu an getir anne bak göster burada duman.
Bakalım.
Bakın hatta patisi burada.
Aa, elleri burada, elleri burada. Duman, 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 duman.
Bakın arkadaşlar annem şimdi size sihir yapacak.
Şimdi okus pokus yapacağım. Bir. Evet orada. Bir, iki, Evet arkadaşlar, bakalım Duman kayboldu mu?
Anne sence kaybolmuş mudur?
Bence olmamıştır. Sence?
Bence de olmamıştır.
Müberra kayboldu mu?
Evet.
Tamam. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Aa! Duman kayboldu.
Aa!
Tamam, şimdi tekrardan bir oku. Nereye gitti Duman?
Şimdi tekrar hokus pokus yapalım. Gel tekrar hokus pokus.
Tamam. Okus yapacak. Acaba arkadaşlar kedimiz yerine geldi mi?
Dur anne dur, hayır hayır.
Geldi mi sence?
Sence geldi mi Müberra?
Bence gelmedi.
Kedimiz yerine.
Gelemez çünkü.
Bence de gelmedi. O gitti çok uzaklara.
Gelemez.
Acaba nereye? Müberra okus pokus yapacak mı? Bakalım sen yapınca kedi yerine gelecek mi? Okus pokus yap.
Potur, potur.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Kedimiz yerine gelmiş. Aşkım.
Dur şimdi kaldır.